Pusula kanalının değerli takipçileri, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Uhud Dağı üzerinde nasıl büyük bir mucize olduğuna inanamayacaksınız. Sübhanallah. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olarak bize destek olmayı unutmayın. Hepimiz biliyoruz ki İslam dini indirilen semavi dinlerin en hayırlısıdır ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlerin en hayırlısıdır. Peygamberimiz Muhammed'in elçilerin en hayırlısı olduğunu gösteren pek çok peygamberlik mucizesi vardır. O kavimlere öğüt verdi ve Allah onun aracılığıyla üzüntüleri giderdi. Başlangıçta Müslümanların galip geldiği ancak sayılarının çokluğuna aldanarak bazı askerlerin Resulullah'ın emirlerine uymaması nedeniyle korkunç bir yenilgiye uğradıkları Uhud Savaşı'nı hepimiz biliyoruz. Google'ın izlediği Uhud Dağı'nda büyük bir mucize keşfediliyor. Uydular peygamberimize hakaret etmelerine ve Müslümanları terörist olarak tanımlamalarına rağmen Uhud Dağı'nın 7 kilometreye ulaşan uzunluğu boyunca Muhammed ismi şeklinde olduğunu çıkardı. Allah'ın bu yeryüzünün yaratılışından beri yarattığı bu büyük tarihi dağda peygamberini böyle mucizelerle teyit ediyor. Sahih hadislerde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dağdan bahsederken Uhud Dağı bizi sever, biz de onu severiz buyuruyor. Nasıl sevilmesin o ki şerefli ismi Muhammed'i taşıyor. İşin garip tarafı Allah bu büyük peygamberin değerini artırmak istediğinde büyük bir ayet ve gerçek bir mucizeyle hainleri susturur ve Medinelilerden biri her zaman ifade özgürlüğü iddiasında olan sosyal medyada bu nefretçilere meydan okumak için dağın resimlerini yayınladı. Resulullah Efendimiz'e muhabbetiyle bilinir Uhud Dağı, Medine-i Münevvere'nin kuzeyinde yer alır. Mescid-i Nebevi'ye o kadar yakın ki sadece 5 kilometre var arada. Uhud ismi ona tek dağ olduğu için verilmiş. Yani etrafında herhangi bir dağ silsilesine bağlı değil. Uhud Dağı'nın zahirde tek oluşunu İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tasavvufta ahadiyet mertebesi yani Hakk'ın tekliği mertebesiyle açıklar. Yine bir görüşe göre Uhud Dağı'nın dağların en faziletlisi olduğunu bildirir. Aşk-ı Resul ile nasıl hurma kütüğü inledi, dağlar, ağaçlar selam verdiyse Uhud Dağı da Efendimiz'e muhabbetiyle meşhur oldu. Sultanı Kevneyn Efendimiz onun hakkında Uhud öyle bir dağdır ki o bize muhabbet eder, biz de ona muhabbet ederiz buyuruyor. Bu hadisi şerife göre dağlar içerisinde Peygamber Efendimiz'i en çok seven dağın Uhud Dağı olduğu aşikardır. Ayrıca hadisi şerif muhabbetin bütün varlıklarda kendi mertebelerine göre var olduğuna işaret ediyor. Sufilere göre Cenab-ı Hak alemi muhabbetinin neticesi olarak yaratmıştır. Yedi sema ile yeryüzü ve onlarda bulunan her şeyin Cenab-ı Hakk'ın tesbih etmesi, Hakk'ın muhabbetinin varlıklarda övgü ile karşılık bulduğunu gösteriyor. Buna yer ile gök arasındaki bütün varlıkların, cinlerin ve insanların asileri dışında Peygamber Efendimizin Allah Resulü olduğunu bilmesi eklendiğinde alemde Allah ve Resulüne muhabbetin tabiliği ortaya çıkıyor. Allah ve Resulüne muhabbetten mahrumiyet sadece cinlerin ve insanların asilerinde görüldüğü belirtiliyor. Uhud Dağı'nın Peygamberimize sevgisinin ne kadar büyük olduğuna şu hadis ışık tutuyor. Bir gün Habibullah Efendimiz Hazreti Ebu Bekir, Ömer ve Osman radıyallahu an Uhud Dağı'nın üzerine teşrif edince Uhud Dağı onların aşkıyla coşar ve sallanmaya başlar. Bunun üzerine Resulü Kibriya kademi şerifiyle uyararak onu teskin için şöyle buyurur. Sakin ol ey Uhud, üzerinde bir peygamber, bir sıddık ve iki şehit var. Bundan dolayı Resulullah'a muhabbetli bir gönlün Efendimiz ve dostlarını gönül alemine misafir edebilme iştiyakı içerisinde olması gerektiği söylenmiştir. Müşriklerle yapılan ikinci cihat Uhud Dağı'nın eteklerinde cereyan etmiştir. Efendimiz mücahitlerin konumunu Uhud Dağı'nı arkasına alacak şekilde belirlemişti. Bu strateji Uhud Dağı'nın mücahitlere arkadan gelecek bir saldırıda siper olması demekti. Muhammed Hamidullah, Okçular Tepesi'ne yerleştirdiği mücahitlerle birlikte Resulullah'ın uyguladığı savaş stratejisinin kendilerinden 4 katı olan düşmana karşı koymalarına imkan verecek nitelikte olduğu tespitini yapmaktadır. Bilindiği üzere müşriklerin saldırısı sonucu Resulü Kibriya Efendimizin mübarek dişi şehit olmuş, dudağı ve yanağı yaralanmıştı. Peygamberimiz Uhud Dağı'ndaki bir kaya aralığına çıkmaya çalıştı. Fakat güçsüz düştüğü için kayaya çıkamayınca Talha bin Ubeydullah eğildi. Onun sırtına basarak kayaya çıkan Efendimiz Talha'ya cennet vacip oldu buyurdu. Savaşta başta Hazreti Hamza olmak üzere 70 sahabi şehit oldu. Peygamberimizin talimatına karşılık bir kısım mücahitin gaflet göstermesinin ne kadar tehlikeli ve bedelinin ne kadar ağır olduğu görüldü. Bu olay bütün ümmete Resulullah'a itibada son derece dikkatli olunması gerektiği dersini veriyordu. Ayrıca Okçular Tepesi'nde hata yapan sahabiler hakkında da yanlış bir zanna da kapılmamalı. Çünkü ayete onların affedildikleri bildirilmiştir. İki ordunun karşılaştığı gün sizden bozguna uğrayanlar var ya, sırf yaptıkları bazı şeyler yüzünden şeytan onların ayaklarını kaydırmıştı. Şüphe yok ki Allah onları atfetmiştir. Allah çok bağışlayıcıdır, pek halimdir buyurulmaktadır. Uhud'un en önemli vasıflarından biri de şehitlerin efendisi Hazreti Hamza'ya ve diğer şehitlere ev sahipliği yapmasıdır. Bu şehitlerin her biri başta Musab bin Umeyr, Amir bin Cemuh olmak üzere ayrı bir ibret tablosudur. Uhud meydanı şehadet aşkının zirvede yaşandığı bir yerdir. Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah gibi 15 yaşından küçükler bile bu cihada katılma özlemi içinde olmuşlardır. Bu da gösteriyor ki mümin Canını ve malını daima Allah ve Resulü için fedaya hazır bulundurmalı, çocuklarını da bu şuurla yetiştirmelidir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma ayeti de Uhud şehitleri için nazil olmuştur. Hatta Resul-i Kibriya, Allah'a yemin ederim ki sahabilerimle birlikte şehit olup Uhud Dağı'nın eteklerinde gecelemeyi ne kadar isterdim buyurarak Uhud şehitlerinin yüce mertebesine dikkat çekmiştir. Muhammed Mustafa Efendimiz daha sonraları Uhud şehitlerini ziyareti adet edinmiş ve onları ziyarette yüksek sesle şu ayeti okumuştur. Sabrettiğiniz için size selam olsun. Ahiret saadeti ne güzel. Uhud şehitleri için Allah'ım kulun ve Resulün onların şehit olduklarına şahitlik eder. Onlar da kıyamet gününe kadar kim kendilerini ziyaret eder ve selam verirse kendisine mukabelede bulunurlar buyurdu. Uhud şehitlerini ziyaretin teşvik edilmesi bütün müminler için ayrı bir önem arz eder. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.